Yabani kereviz otu Myrnium olusatrum. Doğada yabani olarak yetişen iri yapraklı ve yaklaşık 2 metre boylanabilen otsu bir bitkidir. Bitkinin yaprakları açık yeşil ve parçalı olup çiçekleri soluk sarı renklidir. İlkbaharda çiçek açar ve yazın siyah renkli tohumlar oluşturur. Yabani kerevizin tohumu öğütülüp karabiber gibi mutfaklarda baharat olarak kullanılır. Çiçek tomurcukları salatalara eklenir, taze yaprakları yine salatalarda, güveç ve balık gibi yemeklerde kullanılır. Taze gövdesi pişirildiğinde kuşkonmazı çağrıştıran hoş bir yemek olur.